Ah Miyasem ah.
Efendim.
<laughs> Şimdi eşin seni elde edene kadar neler çekmiş neler.
Ne oldu gene?
Aa.
Ama bu konuda kayınvalidenin de bir itirafı var. Dilersen seyredelim.
Birdenbire olaylar gelişti. Bir de isteme mevzusu çıktı. Gideceğiz, isteyeceğiz. Tabii ki istemeden olmaz. Müsaitiz dedik, gelebilir miyiz diye. Babası ben kızımı vermek istemiyorum. Hiç boşa gelmesinler.
Aa.
Sonra biz tabii ikinciye kabul edildik. Evet Beyhan Hanım, Amasya'nın adetleri varmış.
Evet.
Annenin süt hakkı mı olurmuş ya?
Amasya'dan kız almak kolay değil. Zor.
Süt hakkı için bir 20 gram bilezik istiyor. Anne.
Evet.
Anne istiyor.
Evet.
Gelin istese anlayacağım. Anne ne alaka? Geline de aynı şekilde 20 gram. Baldızına da bir şeyler, kıyafet olur, yüzük olur, bir şey olur. Abilerine artık ayakkabı mı, saat mi?
Ayakkabı. Evet.
Dedim oğluma nasıl bir adet bu dedim.
Bizim örfümüz, adetimiz budur. Şimdi bizde kız verilir, anaya süt hakkı. Ben şimdi kızımı versem 25 gram isterim. Bak bir tane gelinin kardeşi giydirilir. Baştan aşağı. Babaanne giydirilir. Balduzu varsa baldız yüzüğü alınır. Bizim örf adetimiz bu. Amasya'dan kız almak da kolay değil.
Geline her şeyi istesin. Tamam.
Tamam işte.
Hakkıdır. Orada istemeye gittiğimizde işte altın mevzuları takılacak, söz kesilmede annesi elini de uzatıyor. Ben de istiyorum aynısından.
Aa.
En zengin düğünlere de gittim. En fakir düğünlere de gittim. Bilezik
Ay.
Neye takılmıyor ki?
takıldığını ben
Süt hakkı veriyorsun ya.
Gerçekten öyle mi? Süt hakkı ama anneye hani bir süt hakkı alırsın. Bilezik nedir ya?
20 gram olarak bir de tamam isteyebilir, olabilirler.
O sormadan sen teklif edeceksin onu.
Fakat bir de takacakmışım, ben takacakmışım.
Evet. Kaynana da.
Alırsın hadi yollarsın ama bir de kendim geline mi takıyorum ben? Gelin mi o?
Evet Miyaseciğim, sen de herhalde Beyhan Hanımların memleketinden Amasyalısın.
Tabii Amasyalıyız.
Evet.
Sizin orada adetler var.
Evet, biz ailemiz olarak geleneklere, göreneklere bağlı bir aileyiz. Ve biz kız evi ne istiyorsa erkek tarafı onu yapmak zorunda. Beyhan teyzenin dediği gibi normalde daha fazla isteyeceklerdi de annem insaflı davrandı.
Evet.
Dedi Özgü'ye, eşime, oğluma kıyamam dedi, az olsun dedi. Ve bunu kayınvalidem başta biliyordu. Yani kadın beni doğurmuş, büyütmüş, terbiyeyle büyütmüş. Beni ondan alacak, ben artık onların kızı olacağım, kayınvalidemlerin. Tabii ki bir süt hakkı olacak annemin. Benim ablamın bir giydirilmesi olacak, abimin bir ayakkabısı olacak. Benim bir bileziğim olacak. Bunlar çok normal. Normalde bizde daha fazla istenir değil mi Beyhan teyze?
Evet, evet.
Tamam da biz seni alıyoruz.
Bizde var, süt hakkı var.
Anneni, abini, ablanı almıyoruz ki.
Beni yetiştiren, büyüten kim? Annem.
Ben de gelip senin evinde sana hizmet ediyorum anne.
Ona da bir şey demedik. Koluna takma ne? O ne? Ben hiç duymadım onu.
Takacaksın. O
Geline 50 tane takayım istesin, 100 tane istesin alırım, takarım. Ama bir dünüre bilezik de ben ilk defa duydum.
teşekkür mahiyetinde takıyorsun. Bu kadar güzel bir kız yetiştirdin diye.
İki tane gelin, iki gelin mi almış oluyorum o zaman?
Onu da ben mi söyleyeyim sana anne?
Nuray Hanımcığım, siz duymuş muydunuz adet bu
İki gelinle
Ben
şekilde?
Yok, ben adet öyle duymadım ama normalde her yerde süt hakkı vardır.
ya kendisi duymamış.
süt hakkına karşı değilim.
Karşıyım dedin.
Aynı eşit bilezik,
Dünürüne bilezik takmaya karşısın. Bir de dinlediğim kadarıyla 20 gram olması sizi biraz şaşırttı.
aynı gelinle aynı istiyor. Kızıyla aynı hakkı istiyor. Yani iki gelin mi alıyorum ben?
Evet. Çünkü hayır. Çok özür dilerim.
Söyle.
Çünkü beni büyüten anne o, sen ona teşekkür ediyorsun böyle bir kız çocuğu yetiştirdiği için.
Başka bir şekilde de ederim ama bilezik takmaya ben ilk defa duydum.
Yeşim'cim.
Bizdeki adetler böyle, kabul ettiniz. Kaç kere de geldiniz beni alabilmek için.
Ettik, ettik, ettik.
Kaç kere de geldiniz, kabul ettiniz, bütün şartlarımızı yerine getirdiniz.
Evet.
En sonunda aldınız.
Yeşim'cim sendeyiz.
Oğlum sağ olsun.
Şimdi VTR'de kayınvalidemi izledim de böyle o kadar bana komik geldi de bir an gözümde şey canlandı aslında. Tam bizim isteme evresi. Sen de hatırladın değil mi? Bizde birebir bu adetler vardır.
Evet.
Hatta kendisi böyle konuşuyor, ben çok şaşkınım zaten.
Tamam sen konuş, ben de konuşacağım.
Ha, konuşayım konuşayım konusu gelmişken.
Haydi. Ha, konuş.
Benim annem dedi ki böyle bizde süt hakkı bilmem ne falan. Ben bunların hiçbirini istemiyorum dedi.
Ha.
Ben eski adetlerin hiçbirini istemem dedi.
Evet.
Siz neyi yakıştırıyorsanız ne oluyorsa ona uygun şeyler yapın. Bize gelince dedi ki aa doğru söylüyorsunuz, hani yapılmasın hiçbir şey olmasın. Hatta bizde bir beşi bir yerde olayı var. Kendi sizin adetlerde de öyle mi? Belki sen daha iyi bilirsin. Dedi ki bizde beşi bir yerdeler dedi. Çeyrekler takılır dedi.
Hayır, şey yarım, yarım, yarım.
Yok.
Ya hayır, bak şimdi yarım diyor.
Bizde evet yarım.
Yarım, yarım.
Bizde hayır o zaman çeyrek dedi.
Yarım. Ben bunu defalarca dile getiriyorum Yeşim. Yarım.
Şimdi bizde de tam olur. Hatta anne dedi ki öyle adetlere bakarsan dedi bizde tam aralarına çeyrek konur dedi. Doğuda hani öyledir.
Evet.
O da diyor ki hani yok diyor bizde çeyrek, hani böyle her şeyi daha küçültmeye çalışıyor. Buradayken de çat çat diyor ki bizde 20 gram olur, bu yapılır.
Evet.
Demek ki kendi kızın yani öbürsünün evlendiği zaman bunların hepsini isteyeceksin de erkeğe gelince niye bir <laughs> sesi soluğu
Tabii ki isteyeceğim. Ama
Kızımdan
Yani evet.
çıkmadı?
isterim diyor.
dur. Bir dakika.
Ha.
Ben Allah bin kere razı olsun. Dünürüm Ayşe Hanım'dan böyle bir evlat yetiştirdiği için onu da söylüyorum. Ben her şeyini teklif ettim. Teklif ettim. Ben ona gene zorla anneannesine Kendisini zorla ufak bir hediye gene verdim, zorla teklif ettim. Ha babası ne desi? Ne dedi? İşte amcalarına falan filan dedi ki hayır. Ben adetleri kaldırıyorum. Hiç istemiyorum. Benim dünürüme ben teklif ettim ama bu süt hakkı vesaire vesaire istemedi.
Adetlerimiz çok güzel.
He, istemedi.
Her yörenin kendine ait adetleri var. Önemli olan burada huzurlu olsunlar, mutlu olsunlar, elbette rahat etsinler ama bazı şeyleri de gençler artık kendileri elde etme çabasında olsunlar. Eskiden evet artık her şey alınırmış ama beraber yaşarlarmış.
Tabii canım, ben halen
Eski devirler kalmadı artık.
bak 33 yıldır ne kaynanamdan ayrıldım, ne eltilerimden ayrıldım. Gelinim bilir, ne kayınlarımdan ayrıldım. 20 aileyiz. Ben daha kimseden ayrılamadım. Ayrılamadım bir türlü. Tek başıma kocamla bir sofraya oturup yemek yiyemedim.
Ben de öyle.